Bu videoda oyundaki en gerçekçi 3 detayı inceliyoruz. İlkinde bir dükkana girip dükkan sahibini biraz hırpalarsak
Have a look around. I won't hang on, leave this area. You go to jail for this! Come on now.
bir süre sonra geri geldiğimizde haritada açık görünen dükkan siz dükkana yaklaşınca kapanıyor ve camdan içeri baktığınızda dükkan sahibinin de içeride olduğunu görebiliyorsunuz. Yani dükkanı sizden korkusuna kapatıyor. Bir süre sonra tekrar geldiğinizde ise
Welcome. Don't dawdle. Get what you need and go.
yüzünde bayağı bir morluk var. Yine bir süre sonra tekrar gelirseniz de morlukların yavaş yavaş azaldığını göreceksiniz.
I got a lot to do around this store.
İkinci detay oyundaki fizik kanunları sisteminin çok iyi olmasıyla alakalı. Eğer at arabasının tekerleklerindeki çubukların büyük bir kısmını kırarsanız at arabasının ağırlığını taşıyamıyor ve çöküyor. Bunu hareket halindeki bir at arabasına yaparsanız da tekerin dönmesi gerçek hayattaki gibi yavaşça bitiyor. Diğer bir detay yemekle ilgili. Yemek yiyen birini izlerseniz bıçağıyla kestiği dilimi yediğini ve yemeğinin yavaş yavaş bittiğini göreceksiniz.
Had to buy myself seems you can never be too careful anymore.
2018 yılında yapılmış bir oyun için inanılmaz detaylar.